둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kingtan'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. İlk önce açıklama yapayım. Free Fire, Battle Royale, hayatta kalma türünde oynanan online macera ve aksiyon oyunudur. Bangtan ile Free Fire bu yıl Bangtan ile işbirliği yaptılar. Bu oyunda Bangtan üyelerimizin kendi tasarladığı kıyafetler yer alacak. Ve oyun için her ülkeye özel video çekmişler. Türkiye için de çekmişler, video girişinde merhaba demişler.
Merhaba, we are B T S. Free Fire.
Evet aşklarım, yeniden merhaba kelimesini Kingtan Beylerden duymayı başardık. Bunu duymak bile bizi çok mutlu ediyor. Gamzeli liderimizin diline merhaba ne güzel de yakışıyor. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum canlarım. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve morluyorum.
Merhaba, we are B T S. Free.